Yok. Buna karşın Necdet Ünüvar'ın kızı 23, 24, 25, 26. dönem AKP milletvekilliği yapmış. Sonra boş mu kalsın çocuk? Ankara Üniversitesi rektörü yapmışsınız. Onun mahtumu boş mu kalsın? Fakülteden mezun olmuş, derhal Enerji Bakanlığı'na müşavir yapmışsınız. Şimdi Ticaret Bakanlığı'nda genel müdür yardımcısı. E kızı boş mu kalsın? Kızını da tıpkı oğlu gibi sınavsız, mülakatsız meclis almış. Mustafa Destici'nin kızı. Türkiye'de binlerce insan boşta gezerken işte bu çocukları, yani AKP'lilerin ve yandaşların çocuklarını mülakatsız, sınavsız işe alıyorsunuz. Hiç mi utanmıyorsunuz be kardeşim?
Tartışmalar grup başkan vekilleri konuşmaya başlayınca doz aşımından kaynaklanıyor. Yani hacminden, bu mesele sakinlik meselesinden öte bir şey. Yani bu konuda mesela arka arkaya insanlara dönüp utanmıyor musunuz, utanmıyor musunuz dediğiniz zaman nasıl bir cevap bekliyorsunuz ki? Evet, utanmıyoruz, gurur duyuyoruz yaptığımız işten. Gurur duyuyoruz. Niye utanalım biz? Neyinden utanacağız yani? Bu nasıl bir üslup?